Şevket Çoruh, Türkiye'nin en uzun soluklu yapımlarından olan Arka Sokaklar'da yıllarca rol aldı. Mesut Komiser karakteriyle hafızalara kazanan başarılı oyuncunun diziden ayrılışı ise çok konuşuldu. Şevket Çoruh'un Arka Sokaklara veda ettikten sonra hangi yapımda rol alacağı ise çok merak konusu oldu son gündemde. Şevket Çoruh sonunda yeni bir diziyle anlaşmaya vardı. Türk dizi tarihine damga vuran Arka Sokaklar'ın tam 17 sezondur hayatımızda Kanal D ekranlarında yayınlanan polisiye türündeki dizi en uzun soluklu yapımlardan birisi oldu. Şu sıralar ekran serüvenine ara veren Arka Sokaklar sıkça gündeme geliyor. Akıbeti hala belirsiz olan yapım damga vuran ise Şevket Çoruh vedası oldu. Tam 16 yıl boyunca Arka Sokaklar dizisinde ironik gülüşlü, siyah bereli Mesut Komiser karakterine hayat veren Şevket Çoruh hafızalarımıza kazındı adeta. 16 sezon 632 bölüm boyunca Arka Sokaklar'da koştum, kaçtım, kovaladım, Mesut'la son dakikaya kadar ter döktüm. İfadeleriyle yapıma veda ettiğini duyuran usta oyuncunun ayrılışı büyük ses getirdi. Yani 16 sene artık emekli oldum sayılır. Çok güzel günler, sezonlar geçirdim. Geçirdik. Aile gibiydik ama artık benim ayrılmam, emekli olma zamanım geldi. Mutlaka devam edecektir Arka Sokaklar. Çok güçlü, çok başarılı iş çünkü. Ama ben artık başka işler yapmak istiyorum, dedi. Yıllar boyunca aynı dizide gördüğümüz Şevket Çoruh'un Arka Sokaklar'dan sonra hangi yapımda geri döneceği bir hayli merak konusu olmuştu. Son olarak gündeme damga vuran Sıcak Kafa dizisindeki Anton Kadir Tarakçı karakteri izleyenlerden tam not alan Şevket Çoruh'un yeni dizisi belli oldu. Gelen bir habere göre birçok teklifi değerlendiren Şevket Çoruh, Fox TV ekranlarında yayınlanacak Tetikçi dizisiyle anlaşmaya vardı. Şevket Çoruh, O3 Medya ve Sayın Film imzası taşıyan yeni dizi Tetikçi'de İskender karakterini canlandıracak. Timuçin Esen ve Gence Uzak'la başrolü paylaşmaya hazırlanan Şevket Çoruh'un nasıl performans sergileyeceğini oldukça merak ediyoruz. Sizler Tetikçi dizisini izleyecek misiniz? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz bilgilerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.